Evet arkadaşlar, bugünkü ürünümüz Bosch profesyonel taşlama bin yedi yüz watt yüz yirmi beş milim çapına sahip. Bugün bu ürünün kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Videoyu arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Ve açılışa başlıyoruz. Maket bıçağımızı açtık. Evet, öncelikle şurada bir bant var. Şu bantı açıyoruz. Tabi burada, şurada da yarısı burada. Tamam. Burada Bosch'un güvenlik bandı var. Bosch'un güvenlik bandını açıyoruz. Orijinal olduğuna dair. Sonra şuradaki şeyi çekiyoruz. Evet, bakalım kutudan neler çıkacak. Kutudan kullanma kılavuzu, garanti bilgileri, kitap çıktı. Sonra disk yeri için hazne, bir adet el tutucu, kolay montajlanabilir ve taşlama cihazımız. Evet arkadaşlar, aldığımız ürün XLock serisi. Ee, bu başlığı takacağız. Şu şekilde takıyoruz. Taktıktan sonra şurada basma noktası var. Basma noktasına bastıktan sonra e, istediğimiz açıya göre ayarlayıp tam oturmasını bekliyoruz. Mesela diyelim ki böyle yaptık. Şu an oturdu. Ee, şunu şu kolu takıyoruz şimdi de buraya. Evet. Şu anda cihazımız kesime hazır. Tek sesini duymak lazım. Tekrar döndürüyorum. Bakın ha, şu an oturdu. Burada altı devirli XLock serisi olduğu için çok pratik şekilde takacağız. Şöyle bastırdığımızdan oturacak. Şu an oturdu. Gayet sağlam. Bu diski çıkartmak için şuradaki XLock şeyini açıyoruz. Bakın açtık mı orası da açılacak. Şimdi ben şöyle göstereyim. Şu an devir birde. üç.